Şu an 80'le gidiyoruz.
Şu anda.
Düz asfalt Muğla Fethiye yolundayız. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel. Ah! Ne oldu lan? Tamam. Aman yavaş. Şu anda telefona. Oh, oh. Viraja giriyoruz. Otur. Çok farklı bir konuya değineceğiz. Çekme karavanlarda giderken içinde olabilir miyiz? Su içebilir miyiz? Kahve içebilir miyiz? Ne bileyim kitap okuyabilir miyiz? Uzanabilir miyiz? Ama nasıl? Evet sağ olsun Erkin Yeşil dedi ki abi kask olmadan bu iş olmaz dedi. Ha dedim doğru haklısın. O kendi kaskını aldı, ben kaskımı aldım. Bakalım deneyeceğiz nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Çünkü normalde motokaravanda bile olsa çok tehlikeli oluyor araba giderken. Çekme karavanda zaten çok zor. Ne diyorsun Erkin Yeşil?
Vallahi çok zor. Sadece kask değil ceket de getirdim bu arada. İçeride ceket de giyeceğiz.
Ha öyle onu görmedim.
Korumalı falan böyle sırtımız, omuzlar, dirsekler. Kafa gözü yarmayalım.
Ha vücudu. Teşekkür ederiz sağ olun.
Evet. Ben kendime motosiklet kullanırken böyle tabii ki çok daha böyle kapalı kasklar kullanıyorum.
Tutsana bak. Bu önemli bir şey bu.
Bunun çenesi açık, sen daha da bir dikkat et. Sadece daralma diye şey yaptım.
Tamam bir.
Bir de kuş pislemiş önünü artık.
Yok daralmam tamam. Kuş pislemiş. Tamam hiç sorun değil. Hiç sorun değil.
Oluyor böyle şeyler.
Ben çok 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 kask taktım ben.
Aynen öyle açıyorsun.
Hiç sorun değil. Şey yaparım. Pardon ters oldu. Görmedim. Özür dilerim. Şey yaptım tamam. O zaman heyecanlı videoya hazır olun. Başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Ve işte efendim yoldayız. Hazırız, şimdi içeri geçiyoruz. Bakalım ne olacak. Buyurun Erkin Bey.
Hadi bakalım.
Buyurun Erkin Bey. Buyurun Erkin Bey.
Buyurun, ne demek?
Rica ederim buyurun. Hop. Terliğimizle giriyoruz. Terliklerimizi buradan içeri koyuyoruz. Ver babacığım at banyoya. Terliklerimizi banyoya koyduk.
Şunu kapatıyorum değil mi?
Evet efendim ben kapatacağım. Ben kapatayım baba.
Böyle kapanmaz mı?
Vay. Bravo size. İşte efendim sen baba diyor ne diyorsun diyor.
Hadi bakalım. Kameralarımız, iki tane kameramız var.
Nerede söyle efendim.
Biri burada, biri burada. Kameralara oynuyoruz.
Biri burada. Efendim biri burada biri orada. Şu anda
Kasklarımız, ceketlerimiz hazır.
var. Öncelikle hepsi hazırlar. İlk defa bunu deniyoruz. Umarım faydalı olur. Bize de bir deneyim olur aslında. Ben giymeye çalışıyorum.
Evet. Bu arada bu ceketle buradan Çin sınırına gittim.
Sen
Nepal'de. Hatırası var bunun. Bununla da Avrupa'nın en kuzeyine Norveç'e gitmiştim.
çok güzel.
Evet, her bir şeyin üzerindeki tozları gitti tabii, yıkadık ama hani her bir çizdiğin şeyin hatırası var ceketlerde.
Vay. Tabii olsun olsun. Ben de bunu şimdi giymeye... Oo kastı. Dur bakalım.
Evet, sen kapatma önünü zaten.
Ama bence koruması lazım değil mi?
Evet, koruması lazım. Hem omuzlarda, hem dirseklerde, hem sırtta koruması var.
Omuz, dirsek. Evet.
Aynı zamanda Gore-Tex malzeme, su geçirmez ve üzerindeki malzeme de sürtünmeye karşı dayanıklı.
Şu an su geçtik çünkü terlemeye başladım. <laughs> Efendim bugün hava sabahtan beri çok sıcak.
Ben hazırlanıyorum şimdi yavaş yavaş. Sen de bana Erkin sen bildiğin için.
Evet. Normalde motosikleti kullanırken böyle balaklava ya da bufflar takıyoruz kaskın içine ama şimdi öylesine geçirelim.
Evet. Peki. Neden? Çünkü şey mi? Kaymasın diye mi kafa?
Abi bir sürü sebepten dolayı bir tanesi kaskın içinin temiz kalması gerekiyor. Terlediğin zaman içindeki pedler kirleniyor, yapışıyor, saçlara zarar veriyor.
Ha. Oo, olmaz. Onların değişimi de yok.
Yol var, çıkıp yıkayabiliyorsun ama en güzeli buff gibi şeyler takmak.
Ama yok. Bat.
Buff dediğimiz bandanalar takmak ya da bu balaklava, bu biraz kışlık.
Ha, baf. Güzel.
Şimdi içeride çok terleriz. Hani motosiklette biraz rüzgar falan geldiği için hani onu tolere ediyor da şimdi burada zor olur.
Tamam. Peki. Efendim hazırız. Arkadaşlarımız da hazır herhalde. Bizi dinliyorlar zaten onlar. Şu anda ben takıyorum.
Tamam.
Kaskımı takıyorum. Kaskımı takıyorum. Çünkü kask takmazsak şu an sorun olabilir. Kafamız bir yere çarpıyor. Burada her şeyi deneyeceğiz efendim. Arabanın içinde, Swan Karavan'ın inci modelinde büyük bir karavan olduğu için hepsini deneyeceğiz. Bakalım. Ha şimdi bu biraz şeyde kaldı değil mi?
Evet, ben ayarlarım onu.
Biraz sıkıştırırsan hani sanki sen...
Tamam. Yok, klipsi tamam. Sıkıntı yok.
Ha bir şey yok, çıkmaz.
Evet, ben çok terleyeceğim. O yüzden böyle yarım saat falan çekim yapamayabiliriz.
Peki.
Belki çıkartabilirim.
Yok yok, hayır hayır, yarım saat değil
Evet.
biz anlatmaya çalışıyoruz.
Ne diyorsun abi?
Tamam, bunu kapatalım mı?
Yok, yok canım. O şey için bunu kapatmanın nedeni işte <laughs> eyvallah zaten çıktı bile yerimden.
Yönet. Eyvah ben bunu çıkarttım.
<laughs> Sen yok yok şöyle tutabilirsin, problem değil.
Dur yavaş.
Aman aman.
Düşmez aman. Oo dur da.
Oo, daha dakika bir.
Dur da.
<laughs> Dakika bir gol bir daha dur.
10 kilometrede gidiyor. Dur da yeni kalktık ya. Abo sesler geliyor.
Evet, yönetmenimizle de konuşuyoruz.
Şu anda <laughs> ama dur ya.
Şu anda 20 ile gidiyoruz. Korkma abi ya, korkma, rahat ol.
20 kilometre gidiyorum değil mi bu şu an? Wow. Efendim sanki sanırım abo eyvah. Sanırım tek dingil olmasından kaynaklanıyor. Ondan da şunu şuraya koyalım da bir şeye düşmesin. Efendim o düştü zaten, bir dakika dur.
Düşmesin diyor da zaten direkt yuvarlanıyor.
Bir şey içer misin, vereyim mi?
O ben alırım, sen rahatsız olma abi, ne demek. <laughs> Ne alırsınız?
<laughs> Dur yavaş aman.
Kendimi uçaklardaki hostesler gibi hissettim. Vallahi onlar iyi gidiyormuş ya.
Tamam dur dur dur, bu çıktı buradan. Bunu sökelim mi tam?
Ya kalsın, problem değil o ya.
Peki efendim, şey olmasın diye.
Ne alırsınız?
Efendim valla bir meyve suyu alırım ben.
Üzüm suyu.
Sen ha bir tane de hazır var orada portakal suyu, sen iç onu.
Taze taze içeceğim. Oğlum bekletilmiş meyve suyunu niye bana veriyorsun?
Tamam dur bakalım. Taze bardak, dur aman yavaş.
<laughs> Sen dur biraz şey yaptın, sakin ol dur.
Dur tamam yok. İşte bayağı salı. Bir dakika. Yavaş. Tamam. Ha bak burası güzel. <laughs> Burası güzel. Tamam.
Bir de normal köy yolu, şey yolu değil.
Aman şu an kaç kilometre oldu?
Tabii şunları da söyleyelim.
Şu an 40 kilometre hız var ama tamam. Aman yavaş. Dur, şey mi döktü?
Biraz sıçradı.
Biraz sıçradı.
Neyse ki cam bardaklar kullanmıyoruz.
Evet, cam bardak kullanmıyoruz ama şok, evet biraz koy bakalım bize. Tamam.
Bak uçaklarda yarım koyarlar ya.
Ha, uçakta onun için yarım koyuyorlarmış. Niye diyorum? Uçakta niye yarım koyuyorlar?
Bunu doldurmuş da nasıl kalsa ben nasıl içeceğim sen içeceksin de. <laughs>
Tamam gel otur gel. Hoş geldin misafir gel.
Dur koltuklara sıçratmayalım.
Tamam.
Bana pipet lazım. Ben nasıl içeceğim böyle? <laughs>
Dur dur. Şu anda ha telefona.
Oh!
Abo abo.
Alo.
Abi telefon kapandı da yeniden o yüzden biraz.
Heh, tamam bir dursana ya, şunu bir içelim rahat rahat.
Tamam.
Bir keyif yapalım dur.
Dur.
Dur şöyle bir.
Şimdi yavaşladık.
Şu anda abi 30 kilometre hızla %5
Şu anda 30'da içebiliriz.
Tamam bir cep bulursan dur da bir şey yapalım ya. Şunu bir içelim, batırmayalım.
Bir cep dökülme. Evet şu anda durduk efendim.
Durmadık. Nereye durduk? Dur.
Durmadık. Şu an.
Dur.
20 kilometre hızla iniyor.
Tamam.
Tamam 20 kilometre 20.
Ah. Eyvah, bir yerlerden sesler geliyor. Dolabı mı kapatmalım? Kapatalım.
Boş ver, boş ver. Tamam.
Oh güzelmiş.
Gerçekten, gerçekten zor efendim. Yani hangi karavan olursa olsun.
Şey gibi minibüsler ayakta gider gibi oldu. <laughs>
Sakin.
Ayakta yolcu aldık.
Efendim çok zor. Haberiniz olsun. Kolay değil bakın burada. Ayakta durmak.
Bir yere yaslanmadan durmak çok zor. Evet.
Yaslanmak yani mümkün değil. Burada kolay değil. Hele hele ki viraja giriyor. Otur. Viraj. Oh yok zormuş. Kolay değil. Efendim görmüş olduğunuz gibi dökmeden vişne sularımızı içtik. Ama mümkünse cam bardak kullanmıyorsunuz karavanlarda ya da porselen kullanmayın. Bak mesela Erkin ne güzel bulaşığını bile yıkadı orada. Yıka bakalım bulaşığı yıkadın mı? Bak.
Ver seninki bitti mi?
Ha, dur içemiyordum ki ben deminden beri. Virajlara gir. Ay şimdi yüzüme gözüme patlayacak.
Taylan abi dolaba sizin için çikolata koymuştum.
Tamam.
Üzerine tatlı.
Şimdi tatlı çikolata var yukarıda, çikolata.
Tatlı bir şeyler.
Ha. Yukarıda çikolata.
Oo güzel. Hangisi? Hangisini istersin?
Bak bir tane şundan şundan kolay.
Bu.
Şundan ver.
Yaklaşık 100 metre sonra Fethiye'ye giden daha düzgün bir asfalt yola gireceğiz.
Evet.
<laughs>
Ben... Oh.
Tamam. Tamam. Abi sen bunu aç bunu baba.
Tamam. Ben kasktan daraldım ya. Benim bu kasklar full kasklar şeydir o yüzden.
Tamam. Kaskı dikkat, kafaya dikkat et. Kafaya dikkat.
Evet. Bir de bir meyve vardı. O nerede ya şurada duran? Karpuz gibi bir şey.
Meyve vardı.
Kavun vardı.
Meyve nerede?
Ha, arkamda.
Sen geç oraya, vereyim ben. Geç geç git bak sen oraya. Gel otur oraya. Atıyorum.
<laughs>
Hop. <laughs> Allah. İyi ki kapıyı vuruyordum.
Aynen evet.
Oturuyorum ben, tamam.
Muğla Fethiye yolunda daha düzgün bir asfalta gireceğiz abi. Bunu dikkat edebilirsiniz.
Evet, biraz düzgün bir asfalta artık girelim. Demek ki olmuyormuş. Yok, burada olmuyor. Çocukları falan buraya koyarsan zaten kapalı.
Biraz önce rol değil, vallahi kafayı ciddi koydu yani.
Sakın, sakın ha.
Evet. Al sen olacak sen.
Baba benim olsun.
Evet.
Oh, bu da hak ettik artık çikolatayı. Ha, ha. Oh, oh. İlk defa.
Ben de ilk defa gidiyorum.
Allah.
Çıkma. <laughs> Pardon güldüm.
Tamam. Ah. Kapıyı koruyorum çarpacak.
Rol yapıyorsun zannettim.
Ah. Şu ayağımı koyayım da. Biraz hızlı giriyorsun yönetmenim. Biraz yavaş. Oy, yok.
30'la gidiyorduk abi.
Ha.
Şu anda abi Muğla Fethiye yoluna girdik ve gidebileceğimiz en düzgün asfalttayız şu an.
Şu an Muğla Fethiye yolundayız ve gidebileceğimiz en düzgün asfalt burada. Erkek, bak şu an rahatız.
Bölünmüş yol, evet.
Bak.
Bölünmüş yol, evet.
Al bak.
Aynen.
Şu anda abi ben 80 kilometre hızla gidiyorum.
Ne kadar efendim?
80'le gidiyormuş şu anda.
Şu an 80'le gidiyoruz. Düz asfalt Muğla Fethiye yolundayız. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel. Mis.
Şimdi bir meyve suyu daha içilir şimdi.
Bir meyve suyu şu an içilir. Ama tabii her yol böyle değil. Onun için karavanın içinde olmak sağlıklı değil. Haberiniz olsun ki ayaklarınız açık durmak zorundasınız. Fazla bir şey olabilir diye. Kaskını çıkardı çünkü şu an düz yola girdik diye.
Tabii şu anda trafiğe kapalı alandayız. Bu videolarda yazarlar ya böyle.
Aman abi. Ha, evet, trafiğe kapalı alanda gidiyoruz.
Tabii. Aslında bunlar şey değil.
Trafiğe kapalı alan.
Örnek oluruz biz yoksa yani.
Evet, olmaz.
Arkada Photoshop'la yol koyduk.
Olmaz. Oh, afiyet olsun.
Onu direkt kendime koydum. Seninki neredeydi bardağın görmedim.
İlk defa yaşıyorum böyle bir şeyi. Bir de Erkin'le beraber yaşamak enteresan oldu. <laughs> Sağ olsun yönetmenimiz böyle bir şey deneyelim dediler. Gösterelim halkımıza, insanlara, karavan alanlara. Gerçekten olmuyormuş. Yani arabanın içinde mümkün yok.
Çok tehlikeli bir defa. Evet. Yani biz de yani
Tehlikeli. Bir de siz bunlarla falan olmayacaksınız bir de. Normal hayatınız. Yani köşeye falan bir gelir bir yere. Demin de işte yerde oldum. Yani düşmedik ama tuttum kendimi. Yok olmaz. Çünkü ne zaman taş ne zaman bir şey çıkacağı belli olmuyor burada. Maalesef zor.
Şu anda 100 kilometre hızla gidiyoruz abi.
Şu anda 100 kilometre hızla yolu alıyor yönetmenim.
Muğla Fethiye yolundayız.
Muğla Fethiye yolunda ilerliyoruz.
Diğer yollara göre asfalt burasıydı.
Ama şöyle bir şey yaptık. Evet. Şöyle bir şey yaptık. Deneme yaptığımız için, yani böyle bir deneme çekimi yaptığımız için de dörtlülerimizi yaktık ki arkamıza araçlar bize gelmesinler. Bir panik olmasın kimse diye. Dörtlüyle beraber 100 kilometrede gidiyoruz. Bence de evet yeter.
yeter. Daha da risk almayalım.
Yani yönetmenim bence bu kadar <laughs> yeter çünkü asfaltı da gördük.
Çok da şey yapmayalım. Evet. Evet.
Stabil miydi?
Evet. Şimdi yer değiştirelim. Biz kullanalım. Siz gelin arkaya biraz daha.
Şimdi evet, siz gelin bakalım biz kullanalım nasıl bir şey olduğunu.
Evet. Şurada bir dağ yolu vardı sağda. Görüyor musun abi?
<laughs> Sağda yok yok sakın girer.
Şuraya bir girelim.
Girer. Dağ yolu falan yok.
Diyor abi Erkin abi.
Ya şurada bak hemen 100 metre ileride bir yol var ya, oradan ışıklardan sağdan giriyoruz.
Hayır görmedim.
Orası bizi Dalaman Çayı'na götürüyor. Oradan Dalaman Çayı üzerinden Gürleyik, Narlı'dan şöyle bir yuvarlak çizebiliriz.
Erkin'cim sen o zaman otur. Otur şimdi ben buraya yere yatacağım. Gerçi kötü bir yol mu?
Yok ya. Ben hep öyle kandırdım 15 gündür.
Ya fazla da yapma.
Yok ya, ne kötüsü.
Yok seviyor. Kötü yollara girmeyi seviyor efendim yönetmenim.
Evet. Artık.
Araca son demine kadar Swan Karavan inci modeli deneyeceğim diyor illaki.
Evet. Bu arada açılmadı kapaklar şunlar bunlar da.
Hayır bir şey açılmadı. Bu kadar. Bu zaten çekme olduğu için de şöyle küçük bir oynama yaptı. Onun problemi yok. Suyumuz devrilmedi. Bir de bu aracın ATC sistemi yok. Yani savrulma önleyici sistemi olmadığı halde su düşmedi. Biz düştük. Nasıl olduğunu anlamadı. Yani ben düştüm. Sen tabii daha sağlam duruyorsun da.
Tabii ben biraz daha tutundum ya. Şimdi kaskı da çıkarttığım için bakma.
Ben bir de evet mutlaka bir yere dayamak lazım efendim.
Yani vücudunuzu her taraftan mutlaka şöyle bir dayayın, edin. Evet.
Vücudumuzu sağlam tutmak lazım. Ama tabii ki çok sağlıklı bir şey olmadığını da gördünüz.
Değil tabii.
Ben zaten tasvip etmiyordum. Birçok karavan sahibi zaten yok. Avrupa'da da hayır öyle bir şey yok diyorlar yani.
Heyecan istiyorsanız, kask takacaksanız motosiklete binin arkadaşlar. Enduro'ya binin, gezin, dağları, tepeleri dolaşın.
Andrew, Mr. Andrew, how are you?
Tabii ki hemen şöyle gösterelim motosiklet aşkımızı.
Vallahi yok, bayağı bayağı şeymiş. Ah! Ne oldu lan?
Vallahi garip garip sesler geliyor.
Bir şeyden mi geçtik?
Oh, ha şey yoldan.
Viyadüklerin başına çizgiler var ya bak mesela arabada hissedilmiyor ama çekme karavanda bayağı hissediliyor.
Bugün de aksi gibi hava çok sıcak oldu. <laughs> Biz de bu montlarla falan. Evet.
Motosiklette mesela onu da söyleyeyim.
Şöyle kapat.
Işıklarda falan dururken motorcular hep en öne geçiyor ya.
Evet.
Bazen araçlar kızıyor. Abi bu tam kıyafetlerle, kaskla, bunlarla falan bizim trafikte durmamız çok bizi terletiyor. O yüzden motorcular evet trafikte, ışıklarda falan öne geçiyor ki oradan devam etsin.
Ha bir önce. Tamam, doğru söylüyorsun.
Biraz empati için bunu söyleyeyim. Gerçekten o sıcaklarda bu kıyafetleri mecburuz tabii ki giymeye.
Doğru, mecbur.
Koruma için ama
Yani dediği gibi haklı, biraz motorculara anlayış gösterin. Onları biraz anlamaya çalışın. Onlar çünkü sizi anlıyorlar. Arabayı zaten arabanın içinde biz rahatız.
tabii klimayı açıyorsun, bu sıcakta duruyorsun.
Keyfimiz yerimiz. O klima açık falan ama motorcu ne yapsın o sıcakta?
Biz burada bile mesela kaskı dayanamadım, çıkardım. Havasız çünkü rüzgar girmediği sürece çok zor.
Ya çok sıcak oldu. Şu an bütün camlarımız kapalı efendim. Kapalı olduğu için ki kapalı olmak zorunda.
Evet ama motosiklette giderken hem şuradan hava giriyor. Hem şunu açık, çok az açık bırakabilirsiniz.
Evet.
Hem buralardan havalandırmalar var. Şu tepeden havalandırma var. Buralardan siz hareket halindeyken terlemiyorsunuz ama dururken çok zor bu kıyafetlerle.
Doğru ya.
Ben yavaştan gerçekten soyunuyorum.
Sen ama dikkat et, şeye girer şimdi o.
Gittikçe. Ben yok, ayağa kalkmıyorum.
Stabil yola girebilir.
Ben burada tutunuyorum. Bir dayan bari abi. Şu şey oraya otursana mesela.
Buraya alıyor mu?
Biraz alıyor.
Orayı alır abi, güzel.
Tamam.
Ha çalamıyorum şey. Oynuyor ya. <laughs> Ha.
Hazır ışıklardayken.
Yok. Nefes nefese kal.
Yeter yeter. Hadi ışıklardayken biz yeter vallahi ya.
Işıkta çaldım.
Yeşil yanıyor, gel gel çabuk yeşil yanıyor. Çabuk gel.
Işığı gör.
Gel gel gel.
Işığı gördüm geldim. <laughs>
Ya ben mesela sarsılmayı tahmin ediyordum ama gürültüyü tahmin etmiyordum ya. Darbeleri falan.
Gürültü var.
İnanılmaz şey bom bom bom.
Bum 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 yapıyor.
Yani en ufak bir kasisten geçerken bile.
Evet bayağı. Bence ilk başta çok oldu o şey.
Evet.
Burada olmuyor. Biz yaptık, siz yapmayın, denemeyin. Ne olur deneyeceksiniz de böyle şeyle deneyin.
Aman dikkatli olun çünkü gerçekten çekme karavanda içinde olmak, su içmek falan bayağı zorlu bir şey. Erkin sağ olsun motorcu, yıllardır motor kullanan bir insan olarak da ben böyle bir şey beklemedim fazla dedi, söyle.
Evet, gerçekten benim tahminimden sarsıntı bakımından çok daha fazla riskli, çok gürültüyü de hissediyorsun.
Bayağı.
Her bir darbeyi hissediyorsun.
Bayağı.
Mesela sen şaka yaptın zannettim. Kafayı koydun ya mesela, şaka değilmiş.
Orada biraz iyi ki bu varmış.
İyi ki aman.
Buzdolabına kafa vuruyor. <laughs>
Ki bu da çok dandik bir kask yani hani çok ucuz bir kask.
O zaman korudu ama.
Tabii evet.
Korudu. Efendim umarım yararlı oldu. Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere dostlar.